Performans göstergeleri biraz önce de söylediğiniz regresyonla ilişkilendiriliyor olması aslında daha iyi e, göstergelerin ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. Dolayısıyla bizim regresyon yapabilmemiz için de bir zaten standardın maddelerinden bir tanesi olan enerji referans çizgisinden bahsediyor. Dolayısıyla burada bir genel bir tanımlama yapalım. Ondan sonra zaten detaylı e, kısımlara soracağım. Denetçiler enerji e, referans çizgisinin oluşumunda nelere bakıyor, nasıl değerlendiriyor?
Enerji referans çizgisi aslında bizim e, hedef ve amaçları e, belirlerken, e, belirlediğimizde e, daha önceki noktamızı göstermek için bir referans.
Hı hı.
E, ve e, daha önceki performansımıza göre bir iyileştirme yapacağımız için bunu referans kabul ettiğimiz bir çizgi, bir veriler kümesi diyelim ya da.
Hı hı. Doğru.
E, referans noktası, referans çizgisini belirlerken de e, aslında standart, eğer yapabiliyorsan, verileri takip edebiliyorsan, değişkenlerini takip edebiliyorsan bir e, normalleşme yap ve bir regresyon yap demek istiyor.
Hı hı.
E, bu anlamda da regresyon analizi gündeme geliyor.
Hı hı.
Regresyon analizi nedir? Aslında ikiden fazla, bir, iki veya daha çok değişkenin arasında nedensellik bulma işidir.
Hı hı.
E, istatistiksel olarak baktığımızda. Biz enerji yönetim sisteminde de regresyonu e, tüketim değişkenimiz, tüketim bağımlı değişkenimiz için e, ne gibi bağımsız değişkenlerimiz var? Yani bizim tüketimimizi hangi bağımsız değişkenler etkiliyor? Üretim mi, e, hava sıcaklığı mı, doluluk oranı mı, herhangi hangi değişken etkiliyor? Buna bakarak bir regresyon analizi yapmanın e, aslında referans çizgisini oluşturmada e, daha büyük bir kolaylık oluşturduğunu düşünüyoruz denetçiler olarak.